Vaktiniz geldi. Bugün Alpanlarla ve de ötekilerle ortaklığı dağıtıyoruz. Yanımda olmayanların hepsi ölecek. Ölenlerin yerine de siz oturacaksınız.
Emredin Barbaros Bey.
Silahları bugün Lübnan'a yollayacaksın. Malını 24 saat içinde boğazdan çıkart. Narkotik engel olmayacak.
Emredersiniz Barbaros Bey.
Metin, Araplar İstanbul'da. O işi çöz. Külçe altınları Adem'e teslim et.
Teşekkür ederiz Barbaros Bey.
<laughs> Alpanların cenazesinde teşekkür edersiniz. Selametle. İnadından İskender'in beyni taşlaşmış. Alpanların sadece 10 dakikası kaldı. Bana Kartal'ı bul.
Sen ve hemşire. O kızda bildiğimden fazlası var. Ve sen o kısmı da biliyorsun. Efendim?
55 dakika önce babana bir saat mühlet verdim. Söylemedi sana herhalde ki telefonum çalmadı.
Ciddiye almadı demek ki.
Kartal. Kızımı hapsederek sabrımı zorluyorsunuz. Dünyayı başınıza yıkarım.
Kızın serbest. Yaman getiriyor birazdan.
Babamdan korktuğun için değil, bir planın olduğu için gönderiyorsun beni.
Çocukların çocuklarımdır biliyorsun. O yüzden merak etme. Abimin durumuna göre nasıl görüşeceğinizi konuşuruz. Yaman.
Kartal'a de ki affedilmedi. Gelsin el öpsün. Hoş geldin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.